Ayaz, merhaba annem.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Biz nereye geldik Ayaz?
Yine ama oynamadı.
Biz yine Armağan Oyuncağa geldik. Ayaz, burada dinozorlara bak.
Anne.
Dinozorları gördün mü? Hey, çok büyük dinozorlar var. Çok korkuyorum.
Anne bu ya yapayım mı?
Oturamazsın annem. Çok korkuyorum ben dinozorlardan. Sen korkuyor musun?
Yok.
Hey, ısırır mı? Bu çok büyük. Ağzına bakar mısın?
Anne bu ya yapayım mı?
Ayaz. Şu dinozora baksana.
Anne bu ya yapayım mı?
Ne yapacaksın?
<laughs>
Oturacaksın. Oturamazsın. Şu baksana. Ayaz, şu dinozorların dişinden korkuyor musun? Dişlerine bak, bizi yer.
Anne.
Hey, gördüm, çok büyük, gözlerine bak.
Gözlere bak, ayaklara bak.
Ayakları da çok büyük.
Ama oyna.
Evet. Ayaz gelsene. Ayaz, jete bak, büyük jete. Gel büyük jete bakalım. Büyük jete bak Ayaz. Büyük jete sarılsana. <laughs> Öp bir de. <laughs> Hı hı.
Ama oyna.
Çok güzel bir jetmiş annem. Çok büyük.
Ay.
Gel bir daha geç. Bir daha geç.
Ay.
Tam çıkamadın mı?
Ay.
Tamam dur, düşer şimdi, jet düşer. Ha? Çok güzel oldu.
Ama oyna. Hadi.
Evet. Burası. Bu jet Armağan Oyuncağın jeti. Ya çok büyük bir jet.
Toy ama oyna var mı?
Hı?
Toy ama.
Armağan Oyuncak'ta neler varmış Ayaz, gel bakalım.
Toy bota var mı?
Hı?
Toy bota.
Var mı annem?
Anne. Aa, buraya bakın.
İyi hadi gel.
Aa, anne diyor.